Şu anlık kuzular hala küçük olduğu için bir yerde on gün duraklayacağız. Oradan da Ağrı Dağı'nın eteklerine gideceğiz arkadaşlar. Burada on gün durmamızın sebeplerinden bir tanesi kuzuların sürüye adapte olması, yani anneleriyle birlikte yol almaları için. Birincisi bu, ikincisi de kuzular hala küçük olduğundan dolayı bir on gün e, yoncalarda otlansın, biraz kendini toparlaması için. Çünkü Ağrı Dağı'nda herhangi bir dolu bir yağmur yağsa çoğusu ziyan olur. Koyunun çeperini de yaptım. Üstünü kapatamadık. Çünkü geçici olarak burada kalacağız. Lakin etrafını kapattık brandayla. Etrafını kapatmamın nedeni de hem koyun etrafındaki yeşilliği görmesin. Ama etrafı branda oldu mu keçiler teli aşağı indiremiyor. Manzaramız da çok hoş. Ağrı Dağı tam karşımızda arkadaşlar. Ağrı Dağı'nın üstü kapanmış. Geceleyin soğuk olacak. Bakalım bu gece halimiz ne olacak. Bugünlük sadece Lesi'yi getirdim. Lesi akşam oldu. Koyunları yaptığımız çeperin içine koyacağım. Koyunlar daha dışarıda kalacak. Ağrı Dağı'nda da belli ki her yerin hala kar oldu. Çünkü normalde yaylalara çıktığımız zamanlar Ağrı Dağı'nın karı biraz daha yukarıda olması gerekiyor. Bu demektir ki hala dağlarda hava çok soğuk. Ondan dolayı şimdilik satın aldığımız arazilerde idare edeceğiz. Yeni olduğu için koyunlar içeriye giremiyor. Ondan dolayı öndekileri vurmam gerekiyor. Girsinler. Oo. Oo. Oo.
Ay. Biraz acele etmem gerekiyor. Yoksa içeridekiler çıkacak. Aha çıktılar da. Ay. Tek olsam biraz sıkıntı oluyor. Oh, oh. Annesi ne gördüyse gitti o tarafa. Sabahın erken saatlerinde koyunları hemen çeperden çıkarttım. Altı çok ıslanmıştı. Dün akşam yağmur yağdı ve şiddetli rüzgar vardı. Hayvanlar için yaptığımız çeper şiddetli rüzgardan bu akşam zarar gördü biraz. Yağmurdan dolayı da içerisi hep çamur oldu. Çobanlık yapan insanlar her şeyi göze alır. Yağmuru, çamuru, dolusunu, şuyunu, buyunu. Yani çobanlık dışarıda gözüktüğü gibi böyle eline değneği alıp da hayvanı otarmakla olmuyor tabii ki. Bunun gecesi var, gündüzü var. İnsanlar geceleyin yattığında sen gecelere tanık olursun. Köpeğimiz Lucy de hiç koyunların içinden çıkmıyor. Gel hele. Koyunlar için bugün son gün. Artık arazide bir şey kalmadı. Iğdır Aralık'ın kırsal bölgelerine bugün göç edeceğiz arkadaşlar. Yine göç zamanı başladı. Bakalım bu göçümüz nasıl geçecek. Iğdır Aralık e, kırsallarından Küçük Ağrı Dağı taraflarına göç etmeye başladık arkadaşlar.
Koyunları hemen bu dere yatağından çıkartmam gerekiyor. Normalde su akmıyor ama ilkbaharın yağışlarından dolayı bu dere yatakları oluşmuş. Bu da her an selin gelebileceği anlamına geliyor. Koyunlar her yıl bu yollarda gittiği için emin olun ki yolu benden daha iyi biliyorlar. Yağmur durdu sonunda. <clears throat> Epey yordu bizi yağmur. Koyun yağmurda hiç durmuyordu. Göç ettiğimiz zamanlar başka sürülerle tabii ki rast geliyoruz. Bu da milletin bizi kovmasına, köpeklerin boğuşmasına, hani türlü türlü şeylerle karşılaşıyoruz. Şimdi artık geceleyin kalabilecek bir yer bulmam gerekiyor. Dere yataklarında çıkabildik sonunda. Koyun bu gece buralarda duracak. Koyunun yerine alışması için aynı yerde otlanması gerekiyor ki geceleyin etrafını tanıması için. Karanlık çöktü arkadaşlar. Bu gece zor olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an etrafımda hiçbir sürü yok. Sadece ben şu an buradayım. Ee, ben tek olduğum için etraftaki bütün kurtlar bana yönelecek bu akşam. Hani koyunları, kuzuları kaçırması için. Ondan dolayı bu akşam uyumak da yok. Biraz sıkıntılı geçecek. İnşallah bir ziyan olmaz. Devamı diğer videomda arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoları izlemek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Devamı gelecek.